Herkese merhabalar. Yurttaş Postası'nda bu hafta e, Kocaeli Ekolojik Yaşam Derneği'nden Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Tengerek'le beraberiz. Mustafa Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, çok sağ olun. E, bu hafta Kocaeli'ndeki ekolojik mücadelelerle ilgili bir program yapıyoruz. E, burada da Kocaeli ve çevresinde de ekolojik mücadele konuşulduğu zaman e, siz ve derneğinizin e, bu işin aslında tam göbeğinde olduğu e, bir durum var. E, o yüzden isterseniz biraz dernekle başlayalım. E, ardına Kocaeli ve çevresindeki ekolojik sorunlar ve mücadelelerden devam edelim.
O tabii ki mümkün bu. E, şimdi e, e, bütün Türkiye genelindeki e, birçok insanın bilebileceği gibi ilimiz e, çevre sorunlarının en yoğun olduğu, e, ekolojik tahribatın en sert e, yaşandığı illerin başında geliyor. E, tabii ki bunun e, nedenlerine baktığımızda e, <clears throat> sanayi yoğunluklu e, bir kent, e, ulaşım deniz trafiğinin, demiryolu trafiğinin, karayolu trafiğinin en yoğun olduğu illerin başına geliyoruz. Bunun tabii ki bizden bize getirdiği gibi götürdükleri çok fazla. E, e, eko, ekosistemin tahribatı, baştan bahsettiğim gibi, e, çevre sorunlarının en e, insan sağlığı veya doğaya verdiği tahribatın en yoğun olduğu kentlerin başında e, geliyoruz. E, dolayısıyla bu manzara karşısında biz e, Kocaeli'de yaşayan, bu, bunları kendine dert edinen, bununla ilgili toplumsal bir duyarlılık yaratmak adına e, iki bin on yılında bir araya geldik. E, Kocaeli Ekolojik Yaşam Derneği'ni kurduk. E, o zamandan bu yana e, bu tür konularla, bu tür sorunlarla e, haşır neşir olup e, bunu e, mevcut edindiğimiz bilgileri topluma aktarmanın araçlarını yaratma gibi bir e, faaliyet içerisinde e, bulunduk. Şimdi derneğimizin e, tabii ki şöyle bir şansı var. E, biz geçtiğimiz birçok projede e, ortak olarak, iştirakçı olarak yer aldık. Proje sahibi olarak da. E, Şöyle bir üye profilimiz var. Üye profilimizden ötürü de e, şanslıyız. O neden? Şu tabii. Yani sorunun direkt kaynağının ne olduğunu, onunla ilgili ne gibi çözümler üretilebileceğine dair e, bilgi sahibi olmanı ilk elden edinmiş olduk. E, işte mühendis e, grubu var. E, ziraat mühendisi, orman mühendisi, kimya mühendisi, makina, veteriner hekimlerimiz, e, orman, e, onun dışında doktorlar ve halk sağlığı uzmanları bu konuda kendilerini yetkinleştirmiş profesör düzeyinde e, üyelerimiz var. E, bu, bu, bu bir değer, e, bizim için büyük bir zenginlik. E, dediğim gibi e, direkt sorunun ne olduğunu ve sorunun çözümüyle ilgili ilk elden bilgiye ulaşma şansımızı sağlıyor bizim bu üye profili. E, bu anlamda baktığımızda Kocaeli'nin manzarasına, e, şimdi Kocaeli sanayi ili olarak tanınıyor herkes tarafından. E, doğru tabii ki. Şimdi e, rakamlarla küçük e, bir değinmek istiyorum. İşte mesela araç üretiminin, Türkiye araç üretimi yüzde otuz dokuz, otuz dokuzu Kocaeli'de üretiliyor. Kimya sanayinin yüzde on dokuzu Kocaeli'de üretim yapılıyor. Metal sanayinin yüzde yirmi yedisi Kocaeli'de e, faaliyet gösteriyor. E, böyle bir manzara içindeyiz. Bu <clears throat> dediğim gibi elbette <clears throat> hem trafik, trafik yoğunluğu, deniz, kara, demiryolu olduğu gibi ve sanayinin de çevreye e, aktardığı e, istenmeyen olumsuz insan sağlığına, doğaya zarar veren e, gazların salınımına neden oluyor. E, endüstriyel riskleri e, barındıran bir kentte yaşıyoruz. Yani endüstriyel risk derken bu faaliyetlerin neticesinde tabii ki e, ileriye dönükten bahsediyorum bunu. Mesela deprem bölgesinde olan bir iliz biz. Bununla ilgili o, olacak olası olumsuzlukları en çok yaşayacak olan kentlerin başında geliyoruz. İşte birçok kişi duydu tabii Türkiye genelinde. Dilovası'ndaki bu e, olumsuz ortamdan kaynaklanan kanser hastalığının yoğunluğu, e, ayrıca e, ülkemizin başına gelen bir e, lokal, lokalizasyona sahip bir yer Dilovası. Tüm bunlarla ilgili tabii bizim e, e, verileri topluma aktarmak gibi misyonumuz var. Bu faaliyetlerimiz neticesinde e, ortaya çıkan manzaraya baktığımızda e, aslında arzu ettiğimiz gibi bir duyarlılığı sağlamış değiliz tabii ki toplumsal anlamda. E, şu an e, dernek profilimiz ve Kocaeli profilini kısaca özetlemek bu e, şekilde mümkündür.
Çok sağ olun Mustafa Bey. Yani çok e, değerli işler yapıyorsunuz. E, hem Kocaeli özelinde hem de e, Kocaeli'nin e, de Türk, aslında bütün Türkiye'ye bir şekilde et, dolaylı yoldan etkisi olduğunu düşünürsek de e, o yüzden o çapta da çok kıymetli bir iş yapıyorsunuz. Öncelikle tekrar teşekkür ederim. E, sizinle de zaten e, derneğimizin çalışmaları aracılığıyla tanışıp e, bir görüşme sağlayabilmiştik. O yüzden de ayrıca mutluyuz. E, şimdi yani çok ciddi, dediğim gibi aslında çok ciddi bir iş yapıyorsunuz ve Kocaeli e, bahsettiğiniz üzere hani sanayi, yani daha çok sanayiyle bilinen, yani ilk söylendi sanayiyle bilinen, e, aslında onun yanında birçok doğa güzelliği olan e, ve onun dışında farklı alanlarda da yine gelişmekte olan, yani gelişmiş şehirlerden bir tanesi.
Evet, teşekkür ederim.
Peki şimdi yani aslında geçmişten günümüze doğru gelerek, şimdi Kocaeli'nde e, doğal olarak bu ulaşımın ve e, sanayiden kaynaklı ciddi bir ekoloji ekolojik problemler silsilesi ortaya çıkıyor. E, gün yani çok az aslında hani ha, nereden bugüne gelebildik? Yani bugün çok ciddi bir şeyden bahsediyoruz. Yani Dilovası'ndaki kanser oranlarını da konuşursak hani bir yandan da aslında hani nereden başladı da şu an ne durumdayız gibi e, bir özeti de aslında bilmek ve hani e, aslında onu böyle görmek e, bizim zihnimizi açabilir diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz? E, hem orada yaşayan ve bununla ilgili çalışmalar yapan ve mücadele veren birisi olarak.
Anlayamadım. Sesiniz gitti de. E, son dediğinizi anlayamadım Çağrı Bey.
Çok pardon. E, evet, yani hani Kocaeli'nde aslında bu ekolojik problemlerin hani geçmişten günümüze e, nasıl geldiğine kısa bir özetle beraber güncel durumumuz, e, yani güncelde aslında şu an Kocaeli'ndeki ekolojik sorunlar nelerdir?
Hı.
Hani bunu orada bunun mücadelesini veren ve çalışmalar yapan biri olarak sizden duymayı isteriz.
Anladım. Hı. Anladım. Şimdi tabii ki aslında birçok sorunun merkezine baktığımızda şu yatıyor. E, e, insanları büyük metropollerde bir araya getirme e, yaklaşık kırk elli yıldır e, e, bir proje bazında yürütülen bir e, faaliyet. E, bu kadar halk kitlesini bir araya yığdığında tabii ki birçok e, ihtiyaçların e, yoğunluğu gündeme geliyor. Bu ne mesela? Su sorunu, işte yol sorunu. İşte su sorununu çözmek için yeni barajlara ihtiyaç duyuluyor. Yol sorunu çözmek için, yol yapımı için e, taş ocaklarına ihtiyaç duyuluyor. E, aslında e, e, sorunun nedeni e, aslında sorunun çözümüdür diye düşünüyoruz biz.
E, İstanbul, Kocaeli, işte yakın Bursa, Yalova e, çok e, yo, nüfus yoğunluğunun fazla olduğu kentler. E, bunun, buradaki sorunların işte İstanbul'un su ihtiyacının karşılanması için gelecek döneme dair işte ilimizde bizim Sungurlu Barajı faaliyeti var. Yine Yalova'daki yapılacak olan bir barajın yapımı için e, Karamürsel Kızderbent köyümüzde taş ocağı açılması e, niyeti var. E, yine aynı şekilde e, işte yenilenebilir enerjiyle ilgili e, Karamürsel'de R E S projesi var. E, rüzgar enerjisinden elektrik elde etmeye yönelik. Tabii ki biz yenilenebilir enerjilere karşı değiliz. Tabii ki rüzgar enerjisinden el, e, elektrik elde edilmesi son derece sağlıklı ve mantıklı buluyoruz. Ancak bu tür faaliyetlerin yapılmasında e, bu yenilenebilir e, ihtiyaç durumundaki su ihtiyacının karşılanması için e, işte Sungurlu Barajı'nda e, olduğu gibi Kandıra, Sung, e, e, Akçaova, Teksen e, ve çevre köylerine yaklaşık on sekiz köyü etkileyecek olan bir söz konusu. E, burada e, ÇED raporuna göre Sungurlu'dan e, bahsedeyim. İşte otuz dört bin beş yüz orman ağacı kesilmesi söz konusu ve e, seksen bin metrekare, pardon seksen bin e, hektar e, birinci sınıf tarım arazisi su altında kalması e, durumunda. E, bu manzara e, gelecek nesillerin bizim tabii ki şöyle bir e, derdimiz de var tabii. Bugünün ihtiyacı, ihtiyaçlarını karşılarken gelecek nesillerin de kendi ihtiyacını karşılama olanının ortadan kaldırılmaması gerektiğine inanıyoruz. Bu e, açıdan baktığımızda e, mesela Sungurlu Barajı'nda bugüne kadar e, yüz seksen, e, seksen yedi bin hektometre küple yüz on iki bin metre, hektometre küp e, iki bin on üç yılından beri zaten oradaki su kaynağından İstanbul'un su ihtiyacı karşılanıyor. Barajın yapılması neticesinde e, sağlanacak olan su miktarı da yüz on beş bin hektometre küp. Dolayısıyla e, yaklaşık yüzde on falan artacak oradaki su ihtiyacı baraj yapılmasıyla. Şimdi bununla ilgili yapılan e, derneğimizin de içinde bulduğu, yöre halkıyla birlikte yürüttüğü faaliyetleri var, faaliyetleri var tabii ki. İşte ÇED e, olumlu raporuna karşı dava açtı yöre halkı. Biz de e, olay KEYAD da işin içinde yer aldı. Ve e, ÇED olumlu raporu iptal edildi. Danıştay da bunu onayladı. Şimdi yeniden ÇED olumlu raporu verildi. E, işte e, geçtiğimiz ay e, Şubat ayında on beş sıfır iki iki bin yirmi bir tarihinde bilirkişiler geldi. Yeniden dava süreci devam ediyor. E, diğer çevre sorunu içinde bulunduğumuz gündemimizde olan e, konulara değinmem e, gerekirse Karamürsel R E S projesi. Bu, burada da e, on iki adet rüzgar türbini kurulacak e, ve tahrip edilecek olan o, o orman alanı e, kırk dokuz bin hektar. Aynı şekilde Kızderbent Taş Ocağı, işte bahsettiğim gibi Yalova'daki kurulacak olan baraj için dört yüz doksan beş bin dekar orman arazisi tahrip edilecek. Şimdi bütün bunlar özellikle Karamürsel R E S ile ilgili e, konusuna değinmek istiyorum. Tabii ki yenilenebilir bir enerji, ancak bizim ormanlarımız da zaten mevcut yenilenebilir enerji yeteneğine sahip yerler. E, nedir ormanlar? E, karbon yutaklarıdır. Ayrıca yöre halkının kendi gıda ihtiyacının, çevre köylerinin, orman civarında yaşayan köylerin e, gıda ihtiyacının yüzde üçü ile beşi arasında e, gıda ihtiyacını karşılama potansiyeline sahip alanlarımızdır ormanlarımız. E, bu e, anlamda e, Karamürsel e, R E S projesine biz dernek olarak dava açtık yöre halkından altı kişiyle birlikte, yerel halkla birlikte ve dava süreci devam ediyor. E, onun da takipçisiyiz. E, yine e, Kızderbent Taş Ocağı'nda Kızderbent e, Güzelleştirme ve Yaşatma Derneği ile birlikte e, dört yüz doksan beş bin dekar orman arazisinin ve onun yanında ayrıca orman arazisinin bittiği yerde meralar var. Yani e, bahsettiğimiz köy hayvancılıkla geçen tamamen o meralardan, Kocaeli'nin ayrıca en büyük mera alanının olduğu köydür Kızderbent Köyü. Hayvancılığı ciddi şekilde etkileyecek. Mesela en yakın yerleşim alanında bin üç yüz metrekare yerde e, taş ocağı açılacak. Oranın ekolojisini tamamen tahrip edip geleceğe dönük e, özellikle hayvansal üretim hakim olduğu için köyde bunu çok ciddi şekilde olumsuz olarak etkileyecektir. E, şu anki manzaramız kabaca bu. Tabii ki onun dışında şeyler de bugün duyduk daha mesela e, Körfez ilçemizde sülfürik asit fabrikası açılması gündeme gelmiş. Bununla ilgili de işte önümüzdeki günlerde bilgi toplayıp e, değerlendirip e, düşüncelerimizi açıklayacağız elbette. E, baş, baştan da bahsettiğim gibi e, maalesef e, bu olumsuzluklara sahip bir kentte yaşıyoruz. Ama şöyle bir güzelliğimiz de var. Onu da tabii e, yadsımamamız gerekiyor. Kocaeli'de yaşayan, İzmit merkezde yaşayan insanlar e, dilediğinde on beş dakika sonra deniz kenarında, on beş dakika sonra göl kenarında, nehir kenarında, hatta otuz dakika sonra kayak merkezinde e, gitme olanağına sahip. Böyle bir güzellik yanımızda var. Bunu da belirtmek istedim.
Kesinlikle öyle. Yani aslında tüm işte güzel yanlar varken e, hani bir yandan sanayi ciddi anlamda artmaya devam ediyor e, bu alanda. Sanayinin yanında geri kalan yerleri de aslında tam olarak dediğiniz gibi e, R E S projesiyle taş ocağı ve barajla e, tahrip edilmeye de devam ediyor ve bu aslında bütün ekolojik yaşamı yani etkiliyor. Hem insanların yaşamını etkiliyor, hem hayvanların hem bitkilerin, yani aslında bu bölgede bulunan tüm canlıların e, yaşamını da etkilemeye devam ediyor ve bahsettiğiniz rakamlar çok ciddi rakamlar. Yani özellikle bu baraj hani zaten halihazırda olanın yüzde onu kadar ekstra bir şey sağlayacak bir baraj için e, çok ciddi bir tahribat. E, keza yani R E S projesi dediğiniz gibi hani e, yenilenebilir enerjiye karşı değilsiniz e, tabii ki.
Evet.
E, ancak hani bu R E S projesi ne getiriyor, ne götürüyor? Yani bunun iyi, iyi hesaplanması gerekiyor. Ve hani sadece aslında kısa vadede değil, tam da sizin dediğiniz gibi e, gelecek nesiller için aslında ne bırakacağız konusu burada ön, ön, önem arz ediyor yine. E, yani Mustafa Bey çok, yani bu hani rakamlarla beraber verdiğiniz bilgiler çok ciddi e, zihin açıcı bilgiler. O yüzden çok teşekkür ederim. E, ve hani Kocaeli'nin bir de e, yani son olarak hani şöyle de toparlayabiliriz. E, yani dediğimiz gibi aslında çok kilit bir e, rolü var Kocaeli'nin. Hem bölgede hem de aslında Türkiye genelinde. Yani hem aslında bir ulaşım, ulaşımın merkezi haline gelmiş bir durumda, sanayinin merkezi haline gelmiş bir durumda ve hani aynı zamanda turizmin de e, merkezi, özellikle kış turizmin dediğiniz gibi kayak yapmaya, Kartepe, e, Sapanca Gölü bunun bir, bir ayağı yine aynı şekilde e, ve doğa turizmi yine çok yüksek. Yani yaylalarıyla ve diğer şey.
Evet.
Bütün bunlar varken bu tahribatta bunların da yok olması söz konusu ve çevre, yani aslında orada yaşayan çevre halkının da e, aynı zamanda geçimini de etkileyecek, sağlığını birebir etkileyen ve gelecek nesilleri de etkileyecek durumlardan bahsediyoruz. E, çok kolaylıklar diliyorum. E, umarım bizler de e, bir şekilde destek olabiliyoruzdur. E, en azından işin ucundan bir, bir yerinden bile tutabilmek e, bizleri de mutlu ediyor.
Tabii.
E, çok teşekkürler Mustafa Bey.
Tabii ki, tabii ki.
Sizin eklemek istediğiniz
İlginize teşekkür ediyoruz biz de.
çok.
Tabii şöyle, bizim olaya bakışımız, biz Kocaeli Ekolojik Yaşam Derneği, yerel bir derneğiz. Ancak çevre sorunları öyle yerelde, il bazında, hatta ülke bazında değerlendirilip düşünülmemesi gerekir. Çözüm de aranması, aranmaması gerekir. Çünkü dünya artık hepimizin bildiği gibi birbirini son derece etkilendiğini, etkilediğini, yani bir işte Brezilya'daki Amazon ormanlarının daki olan olumsuzluk ülkemize de yansıdığını, bunun olumsuzluklarını yaşadığını, işte Çanakkale'deki Kaz Dağları'ndaki e, ormanların tahribatının tüm ülke genelini, hatta dünyayı da etkilediğini de hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla ekolojik sorunların e, Giderilmesine yönelik mücadelenin artık topyekun hale getirilmesi gerekiyor. Birlikte bir araya gelip e, e, halkı da duyarlı kılmanın araç ve yöntemlerini bulmamız gerekiyor. Başka türlü e, bu mümkün gözükmüyor açıkçası. Çünkü herkes şunu biliyor artık. Yani herkes olmasa da e, sorun, bir yerdeki bir sorun, hani kelebek etkisi diye bir deyim vardır ya, e, işte çöldeki bir devenin ayağından çıkan tozun işte kutuplardaki etkisinin söz konusu olduğu.
Evet.
Öylesine bütüncül yaklaşmamız gerekiyor konulara.
Kesinlikle.
Bununla ilgili biz e, elimizden geldiği kadarıyla elimizden geldiği kadarıyla e, katkı sunmaya çalışacağız. E, umarım umarım e, gelecek nesillere daha temiz, daha e, yaşanılabilir, kendi gıda ihtiyaçlarını karşılayabileceği e, bir ortam bırakırız, emanet ederiz diye düşünüyorum.
Umarım.
Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar.
Çok değerli çalışmalar yapıyorsunuz, tekrar etmem gerekirse.
Teşekkürler.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, bir sonraki başka programlarda da e, daha farklı, yine benzer konular üstünden daha farklı spesifik konuları da konuşmayı diliyorum sizinle. Çünkü hani bu, bu kadar vakitte e, böyle bir ancak genel özet verebiliyoruz. Ancak bunun daha da derinine inmeyi istiyorum tabii ki sizlerle beraber.
Ben de teşekkür ederim. E, katkılarınızdan ötürü bizi davet ettiğiniz için çok sağ olun.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Yurttaş Postası'nda çok sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Yurttaş Postası'nda bu haftanın da sonuna geldik. Ee, bir sonraki programda görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyascope yirmi Ağustos iki bin on beşte bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.